Hoş geldiniz diyorum. Katılımda telefon ettik tabii, yetmiş üç tane muhtarımız var bizim. <clears throat> Pardon, seksen bir tane. Yanlış söyledim. yetmiş üç tane köylere takıldık. beş kişinin haricinde herkes katılacağını söyledi. Şehir dışında olanlar vardı. Tabii katılım biraz az. Yeni belediye başkanı adayımızın tanışmak için yaptığı, düzenlediği bir kahvaltı programıydı bu. Ee, biraz mahcup olduk yani işin açığı bu. Katılmayan arkadaşlara teessüflerimi bildireceğim tek tek. Yani burada biraz daha fazla bekliyorduk. Niye böyle oldu? Yakın köylerden de gelmeyen kardeşlerimiz var. Gördüğüm kadarıyla. Mesela buradan Rafet'i göremiyorum arasında. Yok da Rafet burada. Yoksa ben mi yanılıyorum? Ha? Sıkıntı yok. Önemli değil. Tabii köylere program yapacağımız için herkesle tek tek tanışacağız da böyle bir toplu kahvaltıyla bir merhaba diyelim dedik arenaya çıkmadan önce. E, bu şekilde oldu. Neyse artık başkanımızdan özür diliyoruz. İnşallah köylerde tanışırız herkesle. Ben çok uzatmadan mevcut belediye başkanımız da burada, yeni belediye başkan adayımız da burada. Sözü kendilerine vereceğim. Bizi şereflendirdiğiniz gelen abilerimiz için diyorum. Afiyet olsun diyerek sözümü bitiriyorum abi.
Değerli ilçe başkanım, çok kıymetli başkan adayımız, değerli meclis üyelerimiz, ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Biraz ses tonumun geniz akıntım var diye kusura bakmayın, ses tonumda bir rahatsızlık olabilir. Evet, öncelikle bu e, Sayın Başkan adayımızın tanışma toplantısına bu kadar iş yoğunluğunuz arasında teşrif ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olasınız, ayaklarınıza sağlık. Evet, malumunuz olmak üzere e, bu dönem e, biz Yakutiye'den belediye başkanı aday adayı olduk. Aziziye'de de on bir adaydı değil mi başkanım? Yanlış hatırlamıyorsam on bir tane aday adayımız vardı. Muhammed kardeşimiz de genel merkezimizce e, Aziziye Belediye Başkanlığı'na uygun görüldü. Muhammed Bey'le biz yıllar öncesinden de çok iyi tanışırız. Gerçekten kendisi çok sevdiğimiz, çok saydığımız, çok kıymet verdiğimiz bir kardeşimiz. Bu ve genç bir kardeşimiz her şeyden öte. Biliyorsunuz biz de e, otuz yaşında iken e, sizlerle tanışma, sizlere hizmet etme şerefine nail olmuştuk. E, Muhammed kardeşimiz de şu anda yirmi dokuz mu Muhammed Bey? otuz, otuz diyelim, tamam. <laughs> Evet, şartlar aynıymış. Yani genç bir kardeşiniz gidiyor, genç bir kardeşiniz tekrar geliyor. Tabii bu partilerde, bu tür görevlerde özellikle e, seçimle gelinen görevler ister istemez e, gelip geçici görevler. Biz de zaten koltuğa oturduğumuz ilk günden itibaren e, gidecekmişiz gibi davrandık ama e, bir yandan da tabii beş yıl içerisinde bize verilen görev süresi içerisinde de elimizden gelen bütün hizmetleri sizler adına hem nitelik hem çeşitlilik adına ulaştırmaya gayret ettik.
Tabii bu dönem içerisinde bizim partimizin bu an hizmet noktasındaki karnesi, ben inanıyorum ki sizler açısından özellikle belediyecilik anlamında son derece iyidir. Tabii eksiklerimiz olmuştur, hatalarımız olmuştur. Ee, her şeyi yüzde yüz bitirememişizdir. Mali imkanlar buna müsaade etmemiştir ama netice itibariyle totale baktığınızda, toplama baktığınızda yapılan birçok şey vardır. Bunlar da zaten gözle görünür şeylerdir. Bu anlamda hepinizin hizmetleri takdir ettiğine ben yürekten inanıyorum. Bu hizmetler tabii dediğim gibi birileri tarafından başlatılır, belli bir aşamaya getirilir. Yine e, kimin nasibi ise o devam ettirir, üstüne daha da koyarak çalışır. Bu hayat böyledir. Hayat devam ettikçe, bu hayat çarkı döndükçe bu işler böyle devam edecektir. Biz de inanıyoruz ki yeni başkan adayımızın da işte Ankara tecrübeleriyle inşallah e, memleketine ciddi hizmetler sunacağına inanıyoruz. Biz zaten her zaman yanındayız. Bu anlamda e, kendisiyle de konuştuğumuzda e, istenirse tabii, çünkü sonuç itibariyle e, bu bir herkes kendi herkesin kendine göre bir yöntemi de olabilir ama istenirse tecrübelerimizden de sonuna kadar e, mutlaka yararlandırırız. Dediğim gibi biz e, sizlerle tabii beş yıl dolu dolu bir beş yıl geçirdik. Bu geçen beş yıl içerisinde böyle tek tek hizmetleri sayacak değilim. Herkes mahallesinin, mahallesinde aldığı hizmetleri son derece yakinen biliyor. Ve sonuç itibariyle e, bu geçen beş yılda biz inanıyoruz ki iyi bir diyalog kuruldu, iyi bir samimiyet kuruldu. Sevgi, saygı ve nezaket ortamında ciddi hizmetlere hep birlikte, muhtarlarla el birliği yaparak, el ele vererek ciddi ilçemize hizmet etme şerefine hep beraber nail olduk. Sizlerin de seçimleri var. Muhtarlık seçimi de aynı şekilde. Kimisi adaydır, kimisi belki düşünmüyordur, onu bilemiyorum ama sonuç itibariyle e, muhtarlık süresince görev yapmış, e, mahallesine ciddi hizmetlere vesile olmuş muhtarlara ben yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra bu seçim de sizler için, aileniz için hayırlara vesile olur ve daha güzel hizmetlere vesile olma adına memleketimize bu seçiminizde, muhtarlık seçiminizde inşallah hayırlı uğurlu olur. Ben çok lafı uzatmayacağım ama tabii bu burada ben zannettim ki herkes gelir ama herkes gelmedi. Biz de dedik ki hazır herkesi de bulmuşken bir veda konuşması da olsun. Ama öyle görünüyor ki tekrar bir veda organizasyonu yapmak gerekecek diğer muhtarlarımızla beraber. Ben yine de buradaki bütün muhtarlarımızdan haklarını helal etmelerini rica ediyorum.
Dediğim gibi biz de insanız, bizim de hatamız olmuştur. Bizler de e, zaman zaman yanlış yapmış olabiliriz. E, bu anlamda da e, eğer bilmeden kırdıysak e, özür diliyoruz. E, ve inşallah sizlere de bundan sonraki yaşamınızda ailenizle birlikte sağlıkla, sıhhatle, huzur içerisinde yaşamanızı temenni ediyorum ben. Çok uzatmayayım çünkü başkan adayımızın da sizlerle mutlaka paylaşacağı şeyler vardır. Ben sözü e, Aziziye Belediye Başkan adayımız Sayın Muhammed Cevdet Orhan Bey'e takdim ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle gelmiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımız, Sayın Belediye Meclis Üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, kadın kollarımızın temsilcileri, gençlik kollarımızın temsilcileri. Sözlerime başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce Fatih Cengiz abimin de dediği gibi biz e, abi kardeş ilişkisi içerisinde daha önceden e, uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. Kendisinin tecrübeleri ve birikimleri bize her zaman için yol gösterici olacaktır. Ee, öncelikle huzurunuzda bize bu desteği esirgemediği için Fatih Cengiz abime teşekkür ediyorum. Çünkü onun başlatmış olduğu bir ak hizmet anlayışı var. Beş yıl önce belediye başkanı seçildiğinde e, o birikimini, o heyecanını, o gençlikle olan o dinamizmini ilçemize aktarmıştır. İlçemizde çok büyük projelere imza atmıştır. Ee, İnşallah e, bayrağı otuz Mart'ta e, seçimden, seçimlerin sonucu e, halkımız bize verirse biz de Fatih Cengiz abimizden devralıp en iyi bir şekilde daha ileriye götürmek çabası içerisinde olacağız. Tabii ki bunu hep birlikte yapacağız. E, halkımızla iç içe bir yönetim anlayışı benimseyeceğiz. E, AK Partimize yakışır bir biçimde nasıl hizmet edebiliriz onun çabası içerisinde olacağız. Ekibimizle birlikte, sizlerle birlikte vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda yapılması gereken hizmetlerin neler olduğunu tek tek belirleyip belirlemiş olduğumuz bu hizmetleri bir plan çerçevesinde sizlere sunmaya çalışacağız. Biz bu hareketi yaparken teşkilatımızla iç içe olacağız. Kadın ve gençlik kollarımız e, her zaman bizim yanımızda olacak. Tabii ki sizler de burada çok büyük bir değersiniz. E, mahallelerimizin muhtarlarısınız. E, az önce Sayın Belediye Başkanımız da ifade etti. Bir kısmınız tekrar aday olabilir, bir kısmınız düşünmeyebilir. Fakat e, nezaket kuralları çerçevesinde gerçekleşecek olan seçim sonucunda tekrar yeniden e, seçilen muhtarlarımızla biz e, beraberce hizmetimize devam edeceğiz. Bu anlamda beş yıl boyunca yapılan hizmetlerin farkındayız. E, mahallelerimize, köylerimize yapılan hizmetlerin de farkındayız. E, Varsa sıkıntılarınız, e, onları da dinlemek isteriz. E, çözülmesi gereken problemler neler? Biz diyalog içinde e, problemleri çözmeye çalışacağız. Sıkıntılarınız, dertleriniz varsa onları bu şekilde gidermeye çalışacağız. Bu anlamda e, bizlerin omuzlarında ne kadar yük varsa e, sizlerin omuzlarında da o kadar yük var. E, bizim yapmış olduğumuz doğruların yanında olduğumuz istediğimiz kadar Allah korusun herhangi bir yanlış yaparsak da biz sizden uyarı da bekliyoruz. Bu manada e, belediyecilik hizmetlerini sürdürürken e, bir sistem üzerine, bir beyaz masa sistemi üzerinde Sayın Mehmet Sekmen Bey'in de projesidir bu, e, kurgulayacağız ve e, sürekli iletişim halinde olacağız. E, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. E, şimdi beş yıl önce bildiğiniz gibi Büyükşehir Yasası'nda değişiklik yapılarak e, Aziziye ilçesi kuruldu. Şimdi Büyükşehir Yasası'nda tekrar bir değişiklik yapıldı ve e, Büyükşehirlerde mücavir alan kavramı kalktı. Tüm sınırlar Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu içerisinde ve tüm köyler mahalle statüsünü kazanarak ilçeye bağlandı. Bu anlamda dediğim gibi sizlerin omuzlarında olan yük de fazlasıyla artmış oldu. Çünkü belediyemizin hizmet edecek olan alanları ve sınırları genişlemiş oldu. Ee, şu da büyük bir şans bizim için. Sayın Başbakanımızın teveccühü ve işte genel merkezimizin takdiriyle Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Sekmen Bey çok vizyonlu ve bu anlamda çok tecrübeli bir belediye başkan adayımız. Allah nasip ederse otuz Mart'ta seçimlerin sonucunda halkımızın teveccühüyle göreve gelirse hep beraber omuz omuza çalışacağız. Biz bunu kendisiyle de görüştük. Bu anlamda da projelerimizin tamamını Büyükşehir'in desteğini de alarak Ankara'daki e, bürokraside bazı tanıdığımız e, çevrelerinde desteğini alarak iyi bir şekilde hizmete dönüştürme gayreti içerisinde olacağız. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için. Ee, tekrar huzurlarınızda beş yıl boyunca hizmet eden Fatih Cengiz abime de teşekkür ediyorum. Onun projeleri, onun yapmış olduğu bu hizmetler e, her zaman bize yol gösterecektir. En iyi şekilde devraldığımız bayrağı beş yıl sonra da e, yine alnımızın akıyla Allah birilerine devretmeyi nasip eder veyahut da e, başka bir hizmet yolunda hizmet etmemizi nasip eder. Artık o, o zamanki durum ve şartlara göre değişecektir tabii ki de. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Değerli başkanlarım, he, değerli başkanlarım, değerli arkadaşlar, Aziziye İlçe Teşkilatı'ndan Hülya Saltuklu.
Kendinizi de, kendinizi de tanıtın ki hani hem de tanışmış olursunuz.
Ben bugün teşkilat olarak değil de S T K olarak konuşmak istedim başkanım. Erzurum Aktif İş Kadınları Dostluk Dayanışma Dernek Başkanıyım, Hülya Saltuklu. Başkanım beş yıl Oturayım mı?
Buyurun. Oturabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsunuz?
Oturayım. Ee, biz beş yıldır başkanımla e, çok iyi bir diyalog içerisinde olduk. Ee, başkanımın her yöne verdiği hizmetler yanında kadınlara, S T K'lara özellikle bize verdiği destek için huzurunuzda ben bir kez daha teşekkür edip hakkını helal etmesini istiyorum. Ee, başkanımız ilk adaylığını koyduğu zaman e, Erzurum'daki ilk tepkileri siz de almışsınızdır başkanım. Ee, dışarıdan geliyor, genç. Bunlar bizim için artı puanlar oldu. Ee, dışarı görmesi, e, tecrübeli olması, e, edindiği başarıları duyarak, duyduğum, duyduktan sonra gelmesi bizim için artı puandı. E, biz başkanımızı çok sevdik. E, şu anda yani gerçekten çok doluyum. <laughs> Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. E, başkanım gerçekten bizle beraberdi. Allah yar yardımcısı olsun bundan sonra. Belediye başkanlığını aratmayacak makamlar nasip etsin inşallah. Şimdi başkanıma <laughs> geçeceğim. Ben öncelikle başkanıma hem verdiği bizi desteklerden dolayı hakkını helal etmesini e, diliyorum. İnşallah hakkını helal eder. Allah razı olsun kendisinden. E, tabii sizin de partimiz olarak sizin gibi bir cevher e, diye duydum. Sizi de övgüyle bahsettiler. Övgüyle bahsedildi sizden de. E, e, aldığımız bilgilerle başkanımızın e, projelerine devam edebileceğinizi, e, aynı yolda, aynı istikamette güzel başarılara imza atacağınızı duyduk. Allah sizin de yar yardımcınız olsun. E, başarılarınızın daha artarak devam etmesi inşallah olur diyelim. E, heyecanımı mazur görün. Başkanımı ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Çünkü gerçekten başkanımıza üzüldük. Ama e, inşallah e, başkanımızı aratmazsınız diyelim. Ararız da yani başkanım.
Arat, yok aratmaz.
<laughs> Yani o anlamda değil.
Aratmaz.
Yani kişilik olarak, ahlak olarak, her türlü davranış olarak başkanımızı çok takdir ettik. Ee, yanımızda önemli bir yeri oldu. Sizin de o yeri edineceğinizi umuyoruz. İnşallah olacak. İnşallah olacak. Allah yardımcınız olsun. Biz de elimizden gelen desteğimizi S T K olarak, teşkilat olarak vereceğimizi de söylüyorum burada. Ee, başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Biz çok şükür bize bağlı yirmi mahalle ve Dadaşkent Ilıca içerisindeki mahallelerde çok ciddi eksikleri giderme noktasında. Yani temel hizmetler nedir onlar? Yoldur, kaldırımdır, park, bahçedir, parktır, bahçedir. Belediyenin böyle temel vazifeleri epeyce bir düzene girdi. Ee, bu anlamda e, yeni oluşacak yerlerin avantajı biraz daha eski yerlerin, eski mahallelerin ihtiyaçlarının en azından yüzde yetmiş seksen civarlarında ihtiyaçlarının giderilmiş olması. Bu önemliydi. Bizim sonuç itibariyle biliyorsunuz e, belediyeler içerisinde de en zayıf halkayız mali anlamda. Palandöken ve Yakutiye belediyelerinin nüfusları çok fazla. Bizim kırsal nüfusumuz inanılmaz fazla. Toplamda elli bir bin nüfusumuz oluyor.
Ee, bunu da bilmeyenlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü sanki Dadaşkent'te konuşurken Dadaşkent'te kırk elli bin kişi yaşıyor gibi bir imaj var. Toplamda bütün Ovacık da dahil olmak üzere e, yetmiş köy, yetmiş pare köy, Ilıca ve Dadaşkent yerleşkelerinde elli bir bin nüfus. Toplam elli bir bin nüfusumuz oluyor yeni yasayla beraber. Hizmet alanımız altı yüz yetmiş kilometre kareydi. bin altı yüz yetmiş kilometre kareye çıkıyor. Yani hizmet alanımız da en az bir iki kat, üç kat daha artıyor. Erzurum'un toplam yüz ölçümü yirmi dört bin kilometre kare. yirmi dört bin kilometre karenin bin yedi yüz kilometre karesi Aziziye ilçesi. Yani Yakutiye ve Palandöken'i birbiriyle birleştirseniz anca bir Aziziye ediyor etmiyor. O anlamda çok geniş bir, zor bir coğrafya. Burada tabii muhtarlarımıza çok büyük iş düşüyor. Ee, ben inanıyorum ki şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da e, belediye, seçilecek belediye başkanımızla el birliği içerisinde e, bölgenize, kendi ilçenize, kendi köyünüze, kendi memleketinize hizmet edeceksiniz. Bunlar tabii e, bu hizmet önemli. Niye önemli? Biz, bir hizmetler çok önemli. Bizler hakikaten aldığımız dualarla belki bir şekliyle ayakta duruyoruz. E, aldığımız duaların bize, bizim bundan sonraki yaşamımızda çok büyük etkisi olacak. Biz buna inanıyoruz. Ee, sonuçta kendi insanımıza, kendi, kendi kendimize hizmet etmeye, kendimizden birilerine hizmet etme şerefi herkese nasip olmaz. Allah sevgili kullarını diğer kullarına hizmet ettirirmiş biliyorsunuz. İnşallah e, hepimiz, bütün muhtarlar, bütün başkanlarımız e, Allah'ın sevgili kulları arasına gireriz inşallah hep beraber. E, hizmet noktasında da. Ben e, yani şu ana kadar hiç kimseden incinmedim. Hiçbir muhtarımızdan incinmedim. Yani hakikaten baktığımız zaman tabii zaman zaman böyle tatlı tatlı sert şeylerimiz oldu tabii. İşin stresi gereği. Ne bileyim işte e, yani hem karşı taraf belki iletirken e, stresli bir şekilde iletti. Biz de stresli bir şekilde bazen cevap verdik. Ama sonuç itibariyle e, yani öyle kimsenin yüzde yüz kırıldığı, döküldüğü bir şey olmadı. Kötü niyetli olunmadı. Samimi, herkes samimiydi. Herkesin niyeti hizmetti. Ya da işte bölgesindeki insanların hakkı hukukuydu. Bu anlamda ben hepinize hakikaten yürekten teşekkür ediyorum. Ee, bu, bu görev vesilesiyle dediğim gibi biraz önce de hepinizle tanışma, hepinizle dost olma şerefine nail oldum. İlçe teşkilatımızla başından beri sürdürmüş olduğumuz uyumlu çalışma da gerçekten bu anlamda takdire şayandır. İlçe başkanımıza da, bütün belediye çalışanlarımıza da, meclis üyelerimize, yani herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun.
Hülya Hanım'a ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, Yani böyle duygusal anlar yaşıyorsunuz. Anlayabiliyorum tabii ki. Fatih Cengiz abimizi biz de çok seviyoruz. Ee, herhalde düşünce ve görüş belirtmek isteyen olmadı. Bir takım meclis üyelerimizi e, bir tanıyorum ben ama muhtarlarımızla hiçbir tanışma fırsatımız da olmadı. Böyle hem bir sesinizi duymak istiyorum hem de hangi, nerenin muhtarı olmanız, yani onu da söylerseniz mikrofonu elde ele dolaştırarak kimler burada hem de bir tanıyalım.
Bundan dolayı da size teşekkür eder. Bundan sonraki yaşamınıza e, hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.